Merhaba sevgili izleyiciler. Ben Şehit Ümit Çoban Gençlik Merkezi'nden gençlik lideri Orkun. Bugün çok güzel bir farkındalık programıyla karşınızdayız ve karşımda çok değerli bir gönüllümüz var. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben Merve. Gazi Üniversitesi Biyoloji eğitiminde doktora yapmaktayım. Ayrıca bir yıldır da Şehit Ümit Çoban Gençlik Merkezi'nde gönüllüyüm.
Peki Merve Hanım, bugünkü konumuz nedir bizlere anlatacağınız?
Bugün biyoçeşitlilik kavramından ve Türkiye'nin biyoçeşitliliğinden bahsedeceğiz.
Peki Merve Hanım, size birkaç sorum olacak biyoçeşitlilik hakkında. Birinci sorum ise biyoçeşitlilik nedir Merve Hanım?
Biyoçeşitlilik sıklıkla belli bir bölgedeki türlerin çeşitliliğini ifade eden terim olarak kullanılıyor. Ancak biyoçeşitlilik terimi daha üst bir kavram. Yani içerisine hem tür çeşitliliğini alıyor, hem genetik çeşitliliği alıyor, hem de ekosistemlerin çeşitliliğini alıyor. Yani baktığımız zaman türlerin çeşitliliği dediğimiz zaman türlerin sayısını ifade eden, farklı türlerin sayısını ifade eden çeşitlilik. Genetik çeşitlilik ise bireylerde bulunan genetik farklılıklara dayanan çeşitlilik. Ekosistem çeşitliliği ise örnek verecek olursak çöl gibi, deniz gibi, göl gibi ekosistemlerin çeşitliliğini ifade ediyor.
Teşekkür ederiz Merve Hanım. Peki Merve Hanım, ikinci sorum, ülkemizdeki biyoçeşitliliklerinden biraz bizlere bahseder misiniz?
Türkiye'nin biyoçeşitliliği denildiğimizde aklımıza tabii ki Türkiye'de bulunan türlerin çeşitliliği gelmekte. Türkiye'de toplam 9000 bitki türü yetişmekte ve bunun kıtasına baktığımızda ise sadece 12.000 tür yetişiyor ve bunun 2750 tanesi endemik.
Kocaman Avrupa 3000'i endemik.
Avrupa'ya özgü. Avrupa ile Türkiye'yi kıyasladığımızda ise yüzde olarak Türkiye'nin Avrupa'dan çok çok daha zengin olduğunu, çeşitliliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yine hayvan türlerine baktığımız zaman 120 tane farklı memeli türü, 413 tane farklı kuş türü, yine aynı şekilde denizde yaşayan deniz balıklarında 276 tane farklı tür, 216 tane iç sularımızda yaşayan balık türleri, yani tatlı su balıkları ve 60 bin ile 80 bin arasında da farklı böcek türüne sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Türkiye'nin bu toplam çeşitliliği, yani bitki ve hayvan çeşitliliğini aldığımız zaman toplam çeşitliliği komşularına göre Rusya hariç, Rusya'nın yüz ölçümü bakımından büyük olduğunu düşünürsek, Rusya hariç diğer bütün komşularından çok çok fazla çeşitliliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu özelliğinden dolayı da Türkiye'ye Küçük Asya denilmektedir. Yani kendi içerisinde hem iklimsel özellikleriyle hem toprak yapısıyla hem de tür çeşitliliğiyle. Yine hayvan türlerine baktığımız zaman 120 tane farklı memeli türü, 413 tane farklı kuş türü. Yine aynı şekilde denizde yaşayan deniz balıklarında 276 tane farklı tür, 216 tane iç sularımızda yaşayan balık türleri, yani tatlı su balıkları ve 60 bin ile 80 bin arasında da farklı böcek türüne sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Türkiye'nin bu toplam çeşitliliği, yani bitki ve hayvan çeşitliliğini aldığımız zaman toplam çeşitliliği komşularına göre Rusya hariç, Rusya'nın yüz ölçümü bakımından büyük olduğunu düşünürsek, Rusya hariç diğer bütün komşularından çok çok fazla çeşitliliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu özelliğinden dolayı da Türkiye'ye Küçük Asya denilmektedir. Yani kendi içerisinde hem iklimsel özellikleriyle hem toprak yapısıyla hem de tür çeşitliliğiyle bir kıta özelliği taşıdığını söylemekteyiz. Peki neden Türkiye bu kadar zengin diye düşünürsek, tabii ki iklimsel özelliklerimiz ve toprak yapımız çok etkili bu konu hakkında. Yine Anadolu'nun birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olması ve dünyada bulunan 37 floradan 3 tanesi Türkiye'de bulunmakta. Bunlar da Avrupa, Sibirya, Akdeniz ve İran Turan bölgeleri. Türkiye bu özellikleriyle zengin olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Anadolu'muz birçok türünde gen merkezi halinde. Örnek verecek olursak buğday, arpa, mercimek, nohut, kayısı, erik, incir gibi bitkilerin gen kaynağının Anadolu olduğu botanikçiler tarafından kabul edilmiştir. Ekosistem çeşitliliğine baktığımız zaman farklı ormanlara sahibiz. İğne yapraklı ağaçların bulunduğu ormanlardan geniş yapraklı ağaçların bulunduğu ormanlara kadar farklı çeşitli ormanlara sahibiz. Göllerimize baktığımız zaman acı, tatlı, tuzlu ve sodalı olmak üzere farklı su ekosistemlerimiz var. Yine denizlerimiz farklı sıcaklıklarda, farklı derinliklere sahip ve farklı tuzluluk oranlarına sahip. Bu da Türkiye'mizin ekosistem bakımından çeşitli olduğunu göstermektedir. Tüm bu çeşitlilikler düşünüldüğünde gerek tür çeşitliliğimiz, gerek genetik çeşitliliğimiz, gerek de ekosistem çeşitliliğimiz Türkiye'mizin hem dünyaya karşı hem de bulunduğu çevresindeki ülkelere karşı büyük bir çeşitlilik taşıdığını söyleyebiliriz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bizim Türk gençleri olarak bu çeşitliliğin farkında olmamız ve bunu korumak için çalışmalar yapmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim. Sorum olacak size. Biyoçeşitliliği tehdit eden unsurlar nelerdir?
Biyoçeşitliliği temelde 4 unsur tehdit etmektedir. Bunlardan birincisi habitatların tahrip edilmesi. Habitat, canlının adresi arandığı zaman bulunduğu yer, yani doğal olarak yaşadığı yer olarak söyleyebiliriz.
Canlıların eğer biz habitatlarını tahrip edersek veya tamamen yok edersek bu canlılar başka bir yere gitmek zorunda kalacaklar, başka bir yere adapte olmak zorunda kalacaklar. Adapte olamayan türler de yok olmaya doğru gidecektir. İkinci etmen aşırı kullanma. Yani aşırı avlanma, aşırı otlama gibi faaliyetler canlıların sayısını azaltarak onları küçük popülasyon haline getiriyor ve yok olmaya doğru götürüyor. Üçüncü olarak ise ekosisteme yabancı türlerin sokulması. Ekosisteme yabancı türlerin sokulmasıyla birlikte o türler istilacı hale gelebiliyorlar. Yani oradaki türlerin sayısını azaltıp baskın bir hale gelip ekosisteme ve türlere zarar verebiliyorlar. Dördüncü olarak ise besin zincirinin bozulmasından bahsedebiliriz. Besin zincirde her canlının birbirinin avı ve avcı olduğu bir zincir şeklidir. Buradan biz bir canlıyı aldığımız zaman oradaki canlı birinin avı birinin de avcısı durumunda olduğundan her iki türlü de canlılara zarar verecektir ve bir zincirleme şekilde canlıları yok olmaya doğru sürükleyecektir.
Bizleri aydınlattığınız için sizlere çok teşekkür ederiz Merve Hanım.
Ben teşekkür ederim beni buraya çağırdığınız için.
Bir sonraki farkındalık programlarıyla görüşmek üzere diyoruz o zaman.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.